Selam Gamerlar, ben fortheTR. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım. Hatta bu ilk duyuru video ve bu videoda size bazı şeyleri göstereceğim. Bugün ismim fortheTR yerine SlienSkyTR diye değiştirdim. Çünkü nedeni, YouTube'a fortheTR yazınca Fortinet denen bir internet markası mı ne çözemedim. Öyle bir şey çıkıyor. Ama ben ismimi böyle değiştirdim. Kusura bakmayın. Bu fotoğraflarda hala fortheTR yazıyor biliyorum. Onları da değiştireceğim. Evet arkadaşlar, bu duyuru videosu bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında videoları koyacağım. Şey videolarını, oyun videolarını. Başka ne desem? Yani yakında videoları koyacağım. Şimdi müsait değil arkadaşlar ortam. Yani benden bu kadar, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, çünkü ben saat 11'de çekiyorum. Benden bu kadar, hadi görüşürüz arkadaşlar.